Burada milli takımı veya milli takım sorumlusunu veya teknik direktörünü hangi kriterlere göre değerlendirdiğini ben bunu 99'dan beri anlamış değilim. Evet, sonuç istiyorsanız sonuç da var. Almanya elemeleri var. Almanya elemelerini en iyi başarı şekilde sonuçlandırıyoruz. Veya işte şimdi Avrupa Şampiyonası'ndayız. Hedefimiz son 16'ya kalmak. Onu da başarıyoruz. Yani ne olması gerekir ki işte futbol otoritelerini memnun etmek, futbol adamlarında, burada içeride olmayan adamlarını da bir nevi yüzünde bir tebessüm olması, gülümseme olması gerekir. Ne olması gerekir? Ben bunu ciddi şekilde anlamaya çalışıyorum. 85 milyon insanımızı temsil ettiğimizin farkındayız. O titizlikte de, o hassasiyette de olaylara yaklaşıyoruz. Ama karşılığını bulamadığınızda insan bazen donup kalıyor ama önemli değil.